Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaş. Şu an ben yemek yapıyorum. Buradan soğana pembeleşmez diyenlere herkes salçayı koyunca hasta diyor. Onu tam anlatamadı. Niye karşı çıkın? Evet, teşekkürler. Ne diyorduk? Bir şey demiyorduk. Ne diyecektik? Bunu da hatırlamıyorum işte. Vakit geçir. <laughs> Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Biz de böyle program yapıyoruz işte. Vallahi hoş geldiniz öncelikle. Biz değerli seyircilerimiz bizi izlediği için o kadar mutlu oluyoruz ki. Biz eşimle dövüşü bıraktık ya. Yani böyle mi seviyorum sizi? Ha, 51 yaşın üstündeki arkadaşlara soracağım buradan. Arkadaşlar, 37 ekran televizyon izliyoruz mu? Duyamadım. Bir daha söyle. Biliyorsunuz her program ünlülerimize bir şey söylüyoruz. Volkan Konak'a bir şarkı söyleyeyim. Gurbet ellerinde kaldım.
Arkadaşlar, bu izlediğiniz görüntüler için çok özür diliyoruz. Kanalı kapatma kararı aldık. Osuruğuma güneş doğdu. Tüp gazım sen. Gözlerime sinek kaçtı. İç sesim ben. Kulağıma matkap girdi. Her yer oldu kan. Çok şükür ki rüyaymış. Dedim derin bir oh. Evet sevgili şiir dostları, yine bir şiirle başladık. Yine ardı arkası kesilmeden motor gibi şiirler okuyacağız. Motorları nerelere süreceğiz? Gittiği yere kadar süreceğiz. Yanlış anlaşılmasın. Şairin o tarafı bu tarafı olmaz. Anlatabiliyor muyum? Sanatçının öylesi böylesi olmaz. O taraftan olmaz, bu taraftan olmaz. Senden benden olmaz. Anlatabiliyor muyum? Sanatçı bir şey diyorsa onun altına bakacaksın. İşeleyeceksin. Köpek bir yere işeliyorsa sıcak gelmiştir. Da soğuk gelmiştir. Toprağın altı hem ısıtır hem serinletir. Bunu aklınızda tutmayın. Bir şey olursa kazın şöyle toprağın altına giriverin. Baktınız kimse yok, biraz daha kazıverin. Solucan mu bulun? Atıver ağzına. Solucan. Efendim iyi günler. Biraz önce burada bir şiir programı yapan akil hastası bir kişi vardı. Şiirle başladı. Bilmiyorum kimlerden okudu. Ben şiir sevmem. Düz yazı da sevmem. Edebiyat sevmem. Kitap sevmem efendim ben. Bir tanesi hariç. Ömer Seyfettin Kaşa. Beklenmedik türde bir insanım. Sürprizlerim var. Pardösü giyiyorum. Yaz günlerinde genç hanımlara destek oluyorum. Yardımcı oluyorum. Ne anladınız? İşte benim böyle yakalamalarım vardır. Ben zaten yakalama bir insanım abi. Evet. Hop oradan yakalarım. Hop buradan yakalarım. Bunu atarım cebe. Bunu atarım kulak arkası. Sokarım kafaya. Anladın mı? Annem bot bağlamış abi. Annem bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Bu bencillikle nereye kadar?
Allah gittiği yere kadar gider hacı.
Babacı mı?
Hacı.
Abi hacı gibi bir şey dedin ama.
Ya ben sana konuşmak durumunda mıyım ya?
Ne geriliyorsun?
Ne gerileceğim abi?
Geriliyor musun bayağı?
Allah Allah ya.
Yüzünü belirtme vallahi sikerim abi.
Ben de mi gördüm efendim? Burada bir tartışmaya şahit oldum. Bu beyefendi dedi ona şiir okuyorsun bilmem ne dedi. Öteki de ona dedi seni sikerim. Onlar kavga etti arasında. Buradan ben geçiyordum. Amerikan Büyükelçiliğinde çalışıyorum ben. Karadenizli mi? Bildiğim kadarıyla sizde bir film var Amerika'da Karadeniz'de. Gişe ne kadar yapıyor o? İyi yapıyor mu? Çünkü biz de buralarda o işlere gireceğiz. Onları da konuşuyordum arkadaşlarla. Biliyorsun bizim büyükelçilik taşıdık. Şimdi kocaman kompleks bina altında yeraltı şehrimiz var. Oradan bir giriyorsun. Massachusetts Technology of Investigation. Tabii ki değil. Üniversite var bizim orada. Ben de oranın mezunuyum. Ondan sonra biraz geldim buraya sizle dalga geçmeye. Para harcıyorum. Onu alıyorum, bunu alıyorum. Ama tabii ki elektronik almıyorum. <laughs> Getirdim Tesla kilitliyorum size. Occupy Mars.
Götüne Elon Musk sokarım ha. Abi ben şahidim. Götüne Elon Musk sokarım dedi. Evet. Devlet düşmanı abi bu. Tesla'yı kıskanıyor. Bizi de kıskanıyor. Aynı Almanlar gibi. Biz de kaybetmiş sayıldık o yüzden. Eskiden ben bir gidiyordum abi. Yemen'den böyle ciğerlerimi doldurup Afrika'ya üfürüyordum. Oradan bir gidiyordum uçuyordum abi. Ondan sonra bu Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir arkadaş bana bir şey verdi. Onu ben böyle bir kendime alınca of dedim abi of biz neler yaşamışız ya dedim. Anlatabiliyor musun? Hep Bizi yanlış yerlere koydular abi. Bunların babasıları, dedeleri. Ondan sonra benim aslında Yunan galip gelecekti abi. Ondan sonra bizim de padişahımız, onların da padişahı olacaktık abi. Hep birlikte dostluk, barış, sevgi, kardeşlik çerçevesinde cinsel birleşmeler olurdu belki abi. Cinsel, cins, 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 cins.
Efendim merhabalar. Bir süredir risk hesabı yazan yeri ben risk kebabı olarak okuyorum. Ve bu yüzden de size geldim efendim.
Risk kebabı yazıyor. Ne okuyor?
Yanlış gelmişim, çok özür diliyorum. Bu beyefendinin yaptığı şöyle bir şey. Raksa rast demek gibi bir şey. Yani bu beni birazcık üzüyor. Dayanamıyorum. Kendisine bunun yanlış olduğunu belirttiğimde de çok ters bir tepki alıyorum. Onu da yapmak istemiyorum. Dolayısıyla ben kendimi çekiyorum. Bu sefer de beyefendiyle arkadaşlığımızdan oluyoruz. Kendisi benim dostum, yakinim, bir tanıdığım, gelip gitmeyi sevdiğim bir şahıs. Kaçak çay demliyor. Yetkililere ihbar etmek istiyorum buradan beyefendiyi. Bu beyefendi kaçak çay demliyor. O kadar bizim bir sürü çayımız var. Yarısı özel. Ki devletinki de özel olur yakında. Buralara hep yol yapıldı. Çok güzel oldu ya. Floresanlı ledli böyle. Aylarda hep kaçtı.
Ah.
Merhaba, ben tekrar geldim. O kadar güzel oldu ki. Her tarafı böyle cilalı cilalı tahtalar. Cilalı cilalı parlak parlak. Böyle morla mavi arası parlak ledler. Beyaz floresanlar. Uzun uzun böyle kule gibi apartmanlar. Ne kadar güzel oluyor. Bu kadar ağacı da bir de kessek. Onu da satsak. İhraç mali. Onun parasıyla da doğal gazimizi kendimiz alsak artık. Kendimiz yapsak? He, olmaz mı? Doğal gazı kendimiz yapsak, imal etsek. Doğal değil midir bu? Dünyaya da böyle meydan ey desek Putin'e. Ya koyup bende bu var, sende ne var desek. Bunlara hep uçakları da yaptık. Arabamız da ne güzel. Hesaplı değil ama olsun. Ne güzel biniyor gidiyor insan. Hep bunları kıskanıyorlar. O kıskananların da ümüğüne basacak bak bak.
İyi günler. Doğu Karadeniz insanımızla lakayt bir şekilde hareketler yapmaktan ötürü toplumu hayrete düşüren haber yaymak, aşağılamak kendini en başta bir toplumun ferdi olarak dan ötürü örgüt kurmaktan, ondan sonra buna göre ilgili maddelerden böyle bir karışık bir şey yapın işte. Ondan sonra ben şimdi Bahamalardayım. Biraz burada kalırım herhalde. Oradan dönüşte ikindi vakti siz bende arayın. Ondan sonra bir de kuşlukta arayın. Yatsıda arayın. Gece aramayın bu aralar. Çünkü <laughs> parası da bana kalsın. Evet, çok teşekkür ediyorum canım. Abiciğim senin işin olmaz olur mu? Hallettim şimdi çocuğu yolladım. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki o kabul oldu ya o. Çıktı çıktı. Ne demek abim? Ben senin ellerinden öperim. Geldi abi geldi. Allah arttırsın abicim. Sağ ol, sağ ol. Selamun aleyküm. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Onu bunu bilmem karışmam. Kim ne derse desinler. Arkanızdan yol almam. Onlar ister alınsın, isterlerse darılsın.
Ben Fenomen Cavit'im, güzel çirkin aramam.
Fenomen Cavit.
Fenomen Cavit. İzmir'de Alsancak'ta, İstanbul Bağcılar, Ankara Bağlum, Iğdır Pöçüncek, Bayburt Nikriz, Gümüşhane Torul, Diyarbakır Hazro, Muş Ergani, Ağrı Patnos, Ermenistan Erivan, Azerbaycan Bakü, Gürcistan Tiflis, Rusya Moskova Tuva, 2 ton Çikita Kola, Ankara Bara, Mamak, Yenibosna, İstanbul'da. Her tarafta şubemiz, her yerde zincirimiz var. İnsan zinciri. Ele tutuştuk. Ve o elektriğimiz dünyanın içinde dolaşıyor. Ta ki çekirdeğini çatırdatana kadar. Ortadan dünyayı yaracağız ve inşallah mahşer gününde karşılaşacağız. Buradan kendine insan diyen bütün androidlere sesleniyorum. Yol yakınken vazgeçin oğlum. Merro merro yakın. Kızıldeniz'den boyut kapısı açıldı bak. Açıldı bak. Geliyorlar. Geminin kapısı açıkken binmeye çalışmayın. Sonra hepimiz yara yolda.
Bir yangının külünü. Kundakçı İbrahim. Biriyle ters mi düştünüz? Hemen al hadi. İbrahim neredesin? Abi şuradayım. Gel al abi, bende araba yok. Evet. Yanlışa mı düştüler? Yanlış mı yaptılar? Yanlışlık mı oldu? Hemen çözeriz. Biraz benzin, bir kibrit yeter. Evimde çıram. Mangal gibi yüreğim tüter. İbrahim. Efendim abi. Kundak yapmışsın. Estağfurullah abi, bizim öyle bir şeyimiz yok. Biliyorsun ben tövbeliyim. Yalan konuşma İbrahim. Haklısın abi, belki yaptım ama bir sor niye yaptım? Niye yaptın lan? Yanlış yapmışlar abi. Vay İbrahim vay. Yaz kızım. İyi halden indirimine. Bir de kanaat kullanıyorum ben. Ben de beraatine. Sağ olasın hakim abi. Sen benim canımsın İbrahim. Sağ ol abim. İbrahim rüya görüyorum, farkındasın değil mi? Farkında olmam hakim abi. Böyle mahkeme mi olur? Değil mi? Böyle hakim mi olur İbrahim? Ben senim zaten. Vallahi Allah'ın işi nasıl rüya girdiriyor ya. Bu psikoloji, Freud, Jung, Fromm, Rom çok acayip şeyler abi. Aferin İbrahim, kitap oku, siktir et bu kunda bunda.
Duydun mu Mustafa Bey delirmiş?
Hangi Mustafa Bey abi?
Var ya böyle geziyor meziyor etrafta.
Kim abi geziyor meziyor?
Ya var ya bir tane adam var ya.
Ben tanımıyorum abi.
Ne demek tanımıyorum sen ya?
Tanımıyorum abi.
Diklenmeden konuş bana.
Diklenmiyorum abi.
Sesini yükseltme.
Sen yükseltiyorsun abi, ben yükseltmiyorum.
Elini kolunu indir.
Abi iyi misin sen?
Yok ben de iyi değilim. Bana da bulaştı herhalde.
Ne bulaştı abi?
Ya delirdi adam diyorum işte, bulaştı herhalde.
Bu ne demek abi, delilik ne bulaşması ya?
Oğlum böyle bir şeymiş bu.
Ne abi böyle bir şey?
Ya işte toplum değişiyormuş ya.
Nasıl değişiyor?
Oğlum Netflix'ler çıkıyor ya.
Ne?
Netflix'te diziler miziler var ya ya.
Ne dizisi abi?
Oğlum geldiler işte ya.
Abdullah amca Ankara'da mı abi?
Abdullah amca kim?
Senin amcan abi.
Benim amcam yok.
Sen Basri abi değil misin abi?
Yok.
Ben seni tanımıyorum abi o zaman. Toplumun ayrışmış, kritik noktadaki insanların ayrıştıran olduğu, eğitimin ciddi sıkıntılı, şiddetin had safhada, suç örgütlerinin gençliğe örnek olduğu, sanatın genelde tek düze olanının alıcı olduğu, arabesk, grotesk, pardon, para kazanmak için aklı başında diye niteleyebileceğimiz, cinayi yeteneklerinden belki de en son şüphe edeceğimiz doktor ve hatta bürokrat gibi insanların para için bebek öldürdüğü, evet bebek öldürdüğü, birileri tarafından birileri bu tip şeylerin üstünün kapatılmaya çalışıldığı, evet, suçlular cezalandırmak yerine sen ortadan kaybol, böyle şeylerin olduğu. Kafamda niye mi poşet var? Güzel soru.
Öftürür mü?
Evet efendim, evet efendim. Aşırı derecede vahş, evet efendim. Son derece yırt, evet efendim. Tehlikeli, evet efendim. Yaratılış itibarıyla baş, evet efendim. Anadolu'muzun meş, evet efendim. Çomar köpeği, evet efendim. Kara evet efendim. Ah, evet efendim. Bu da ana çomar. Benim aklıma bir şey geldi. Şimdi bu köpeklerle uğraşan aklı bozuklar. Acaba birileri onlara bir şey diyor diye köpeklere mi doğru? Olabilir vallahi, her şey olabilir. Ama ya bu kadar düşmeyin ya. İnsana kızıp bundan acısını çıkarmak nasıl bir şeydir ya? Ya inancınız yoksa sonsuzlukta içiniz çürüsün. İnancınız varsa da ateşinizin harı sönmesin. Ateşler içinde uyuyun. Uyumayın lanet olsun. Uyanık da kalın. Ayağınıza tuz döküp döküp keçileri yalatsınlar sizin. O bile iyi niyetli bir şey. En azından gulgul ölür. Bunlara o da haram. Ne bir şey yok ya. Hamile kedileri falan varıncaya kadar Allah belanızı versin sizin ya. Size ortam hazırlayanın. Şimdi son günlerde benim davranışlarımdan, konuşmalarımdan, düşüncelerimden, yaptıklarımdan diyorlar ki ister yüzüme ister arkadan yüzüme pek demiyorlar ama korkuyorlar. Sait abi delirdi, Sait abi delirdi, Sait abi delirdi, Sait abi delirdi. Ben delirdim. Ama benim de delirdiğimi anlayacak kadar aklım yerinde çok şükür. Ha, delirdim ama bir yere kadar delirdim. Lütfen. Sait abi şöyle yapıyor, zabıta kovalıyor, bilmem ne yapıyor. Yahu hayvan gelmiş 15 yaşına. Ben diyor bunu atacağım, vuracağım, götüreceğim, hapise koyacağım. Ha. Haydi bir aklı evvel sen böyle yap dedi. Kanun mu çıktı? Bunun için kanun mu çıkardılar? Olamaz öyle bir şey. Diyorsun ya işte. Sait abi niye cinnet getirdi? <laughs> Sait abi niye cinnet getirdi? Yani cinnet getirsin Sait abi.
Niye böyle oldu? Böyle mi olacaktı?
Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Oyunlar, şiirler, şarkılar, perde arkasına hap çıkmalar, bazen gerilim korkutmalar, rüyalar, gerçekler, hayaller.
İyi günler. Apır sapır, deblek güblek, antin kuntin şarkılar söylüyormuşsunuz. Bizi de çağırmıyormuşsunuz ki dinleyelim. Biz çok severiz öyle şarkıları. Eşlik de ederiz, dans da ederiz. Vals de 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2 böyle salsa da yapıyorum. Tım çak tık tım çek tık tak tım çek tık. Tango da yapıyorum, rumba da yapıyorum. Kalpleri bir rumba, zımba da zımba zımba, çıt çıt, kalpleri bir hoppa tatravalli.
Tahterevalli mi? Merhaba. Müteveffa Kalenderoğlu. Müteveffa Kalenderoğlu. Evet. 27 yaşındayım. 20 senedir falan 27 yaşındayım. Vücutsal olarak gelişiyorum fakat zihnen gelişemiyorum. Ha, bunun iyi tarafı var. Hala öğrenmeye açığım. Kötü tarafı olgunlaşamıyorum. Ondan sonra dolayısıyla bir evlilik yapamadım. Cinsel ihtiyaçlarım var. Kendi imkanlarımla karşılıyorum. Ya bu da bir yaştan sonra zor oluyor. Buradan cinsel manada olsun, duygusal manada olsun bayanlara bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Beni eş olarak seçerseniz malınızı mülkünüzü üzerime yaparım. Ondan sonra kardeşiniz varsa bayan, baldız baldan tatlıdır. Benim için her zaman baş tacım olacaktır. Kayınvalideme de kesinlikle yanlış bir gözle bakan bir insan değilim. Keza kayınbabama da, keza kayınbiraderime de. Beni düşünmeden evinize alıp malınızı, mülkünüzü, paranızı, pulunuzu rahatça, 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 rahatça.
Şimdi eskiden Almanlar yenilince biz de yenilmiş sayıldık vardı. Şimdi Maarif modeli falan geldi. Bizim de bakış açımız değişti. Şöyle oldu. Siz yiyince biz de yemiş sayıldık gibi oldu. Ben tokum diyerek sofradan kalktım. Hoşlanmadım. Ondan sonra kendileri şaka yaptıklarını, bu yemeğin aslında bir Adana'ya özgü şırdan olduğunu, fakat ben yine de kendilerine bu tavırdan hoşlanmadığımı, ben buraların yabancısı olduğumu, bu yemeği de yemeyeceğimi, şeklinden ötüründen ötesinde o da var tabii. Fakat kırmızı et kullanmadığımı, çünkü bir filmden etkilendim gençliğimde. Haluk Bilginer'lerin. Onun da bir konu geçiyordu. Diyor ki sen bunu yersin bağırsağında kalır sıçamazsın gibi bilimsel bir şekilde açıklıyordu. İçin çürür demeye getiriyordu yani. Bunlardan sonra o benim özelim. Niye anlattım bilmiyorum. Ne diyecektik? Ha, sofradan kalk. Gerçekten çok yararlı konular konuşuluyor burada. Ben sizi izliyorum da. Daha çok tuvalette geçirdiğim zaman esnasında Instagram'ı kaydırırken size de kaydırıyorum. Çok güzel programlar oluyor. Bilhassa benim yaş grubumun, 57'liyim ben, 1957'liyim. Evet. Benim yaş grubumun seveceği şeyler oluyor. Ondan sonra ve yaşlara böyle promosyon olursa işte şey gibi market zincirlerinden kupon gibi bilmem ne gibi. Ondan sonra milli piyango olabilir. Ayda iki çekiliş yaparsın. Ondan sonra bir de yararlı olan bazı ilaçlar oluyor. Eczanede almaya insan çekiniyor. Ondan yollarsın. Ondan sonra eskiden olsa sağlık karnesi yazdırdı ama şimdi kendim aile hekimine gidiyorum. Onda şey yazdıramıyoruz da. Eskiden olsa ne güzel yazdırıyorduk. Şimdi bin türlü şey çıktı. Ama memlekete iyi gidiyor. Ben yaşamasam da olur.
Ben değerli İrfan Çelik. Ben değerli ismim değil. Kendime değer veriyorum bu manada her fırsatta. Saygıdeğer diyorum, değerli diyorum, kıymetli diyorum, büyüğümüz diyorum. Kendimi birazcık övgülemeyi seviyorum. Popolamak demeyelim, övgü diyelim. Sergiliyorum da Allah'ın belası diyorum, Allah'ın cezası diyorum, nalet gelesi diyorum, küfür de diyorum bazen, orospunun evladı diyorum, fahişenin kurnadı diyorum. Hep bunlar biraz cinsiyetçiymiş. Buradan bütün fuhuş sektöründeki ablalarımdan, abilerimden, bütün bayanlardan da özür diliyorum saygılarımla. Çünkü benim ayağıma beton bağlayıp gölbaşına attılar. Zor çıktım yani. Belki de ölmüşümdür. Belki paralel evrende Ben şu an. Aa, çünkü o ara kısım yok. Demek ki hikayede ben vefat ettim. Bir hikayede de başka yere gitti. Neyse çok şükür şimdi en azından nefes aldığında insan her zaman bir şükretmesi lazım. Çünkü başka bir hikayede puf öyle gidiverirsin.
Merhabalar. Teleferik Simsaroğlu. Teleferik Simsaroğlu. Şimdi benim isim biraz değişik tabii. O şey yapmayalım. Başka konuyu değiştir. Sevmiyorum arkadaşım sürekli aynı konu. İsmi böyle şöyle bilmem ne. Benim asaplarımı bozmayın ya. Zihin hastası oldum ben. Lütfen. Ben belediyede çalışıyorum. Büyükşehir'de hayır. Bizim büyükşehir olamadık biz. Oradan da biraz sıkıntımız var. Malum partideniz. Yok öteki malum. Öteki malum. Bu şey evet. Üçüncü malum. Dördüncü, beşinci, altı. Ne biliyorsun? Onun üçünü ayır. Üçüyle şey yapar. Sağa dön. Soldan bir tane sakallı bir adam var. Ona oyunu ver. Bizim mahallenin muhtarı olacak. Bomba gibi adam. Çok güzel bir bahçesi yapıyor. Ya muhtarlar da o yüzden geldi. Ben dedi buraya hobi bahçesi yapacağım dedi. Belki bakalım ileride de mangal mangal yaparım diyor. Onu da şey yapacağız. Yani muhtar olması en azından hep bir şey kursağımızdan geçer. Yani muhtarın böyle bir şey olması insana faydalı.
Merhabalar. Ben İskandinavya Muhtarlar Konfederasyonu Başkanı Nane Nur. Hilmi Barutçuoğlu. İlk isim benim annemden geliyor. Bu da kadın olması. Yani ben çift cinsiyetliyim şey. Bunu da çok söylemek istemiyorum çünkü anlaşılmıyor. Şimdi benim erkek organı var. Dişi organı kapattırdık. Böyle yaptık. Aynen ne gibi düşün yani böyle beton sıva. Neyse yani bir şey yaptırdık. Kendi keyfimize göre de döşettik. Ondan sonra da seçtiğim yolda da ilerliyorum. Kimseyi de zaten ilgilendiren bir şey değil. Ben de yorganın altına girene ben de gösteririm ne var ne yok. Yani o şeye girmeden de öncesinde çok merak ediyorsun. Konuşuruz. Bir tutum. Sonra ya da sohbet, hoş sohbet de olur. Sohbet arasında da şey yapma. Ama ben ikisini birbirine karıştırmak istemiyorum. Çünkü sonra böyle karman çorman bir şey oluyor. Bizim de kafamız karışıyor. Odaklanamıyorum. Odaklanamayınca da başarı sağlayamıyorum. Bu çünkü çok önemli bir şey insanda, erkekte. Alo, iyi günler, 112 mi? Komşumuzdan sesler geliyor. Komşumuzdan sesler geliyor. Ne? Şaka mı? Hayır efendim, ben çok ciddi. Komşumuzdan sesler geliyor. Adresi tespit ediniz lütfen. Komşumuzdan. Efendim ben normalim. Şarkımı söylüyorum. Allah Allah. Hanımefendi ben çok normalim. Gecenin bu yarısında sorumlu her vatandaş gibi ihbar yapayım diye sizi arıyorum. Komşumuzdan gelen sesler konusunda sizi uyartıyorum. Çünkü milli güvenlik için bir tehlike de teşkil edebilir. Bireysel siktir boktan bir şey de olabilir. Ben onu bilemem. Onu gelen kolluk kuvveti çözecek. Bir vatandaş olduğumu hissedeceğim onları görünce. Oh diyeceğim bak.